yirmi yedi ilde FETÖ'ye yönelik operasyon düzenlendi. yetmiş üç FETÖ şüphelisi gözaltına alındı. Fetullahçı Terör Örgütü'ne yönelik operasyonlar sürüyor. Bu kapsamda on dokuz yirmi yedi Mart tarihleri arasında örgüte yönelik operasyonlar düzenlendi. yirmi yedi ilde yapılan operasyonların detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Yerlikaya operasyonlarda yetmiş üç şüphelinin yakalandığını duyurdu. Şüphelilerin kırk sekizi tutuklandı, on altısı hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlarda çok sayıda doküman ve dijital materyal ele geçirildi. Operasyonlarda yakalanan şüpheliler terör örgütünün askeri mahrem yapılanması ve güncel yapılanması içerisinde faaliyet yürütmek, ankesörlü telefonlarla örgüt içerisinde sorumlu şahıslarla irtibatta bulunmak, örgütün kripto haberleşme programı ByLock kullanıcısı olmak, terör örgütüne finans sağlamak ve sosyal medya hesapları üzerinden FETÖ propagandası yapmak suçlarından aranıyordu.